Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Orkan ve bugün sizlerle Minecraft eşliğinde bir duyuru yapacağım ben size. Minecraft e, şey yapıyordum, oynuyordum. Aklıma bu geldi. Neden du- bu duyuruyu söylemeyeyim dedim. Arkadaşlar duyurumuz ne? Hemen anlatayım size. Ee, şey ya aramıza yeni bir kişi katıldı, Hakan diye. Hakan e, hurul hurul sesler gelebilir, pardon, hemen şöyle yapayım. Hakan aramıza yeni katıldı. Video çekecek arkadaşlar. Ee, yani başka birisi çekerse şaşırmayın diye söylüyorum arkadaşlar. Ee, Tuğrul ve şey de buna onay verdi. Ee, Eren. Onay verdikten sonra da direkt ben hemen her, o, yapalım tamam dedim. Ee, ama o videoları koymayacak tabii ki de. O videoları asla koymayacak. Bana gönderecek. Ben birazcık şey yapacağım. Üzerinde oynayacağım. Oynadıktan sonra da hemen ee, arkadaşlar YouTube'a koyacağız. O da hem o video çekecek hem ben video çekeceğim. Benim e, biliyorsunuz ki tabletim bozuk. E, hep e, internette bir açıyorum hemen yüz tane reklam geliyor. O yüzden e, yaptırınca hemen e, ben video çekmeye başlayacağım. Yani bu kadar da arkadaşlar. Hemen Minecraft eşliğinde şöyle bir de dolaşalım. Evimizi de gösterelim. Ben bu ev arkadaşlar bir iki saat uğraştım. Sadece. Creative modda da değil. Ay bir iki saat diyorum. bir iki gün uğraştım. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geri döndüm. Hemen e, söylediğim gibi arkadaşlar e, Hakan yanımıza katıldı. Hakan'a buradan e, hoş geldin diyorum. Ee, İnşallah hiç gitmezsin. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Like atmayı e, ve yorum e, atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.